Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüzümdeki yüzün nasıl alınacağını göstereceğim. Şimdi videoma geçelim. Şimdi, şimdi arkadaşlar bu yüzü al, o yüzü almak için başka bir hesaba geçiş yaptım. Şimdi kuaföre gideceğiz. Çünkü o yüz kuaförden alınıyor. Bir de bu yüzün nasıl alındığını merak etmiş. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi kuaföre geldik ya. Yüzlere giriyoruz. Birazcık aşağı iniyoruz. Bir dakika, ben de bulamadım. Ben de bulamıyorum arkadaşlar yüzü nedense. Bir dakika, ben hemen... Arkadaşlar yüz buradaymış. Yüzü bulduktan sonra zaten çok uygun. beş yüz altın. Sonra alıyoruz. Ve bu kadar basit bu yüzü almak. Hmm, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.